İçeride değil mi?
Fuat, Tatar'ı içeri götürün.
İskender mi?
Bu halde görmesen daha iyi.
Tatar da hediyesini almış Kirvem.
Hmm. Gözüm, ben diyorum ki Tatar şimdi delirmiştir. O acıyla telefona sarılınca Gevaşlı ayağa kalkıp ilk adımını atar. Ne dersin?
Seninle bahse girmek, Azrail'le bahse girmek gibidir Kirve. Ben kaybedeceğim bahse girmem.
Ben girerim. Kaybedecek bir şeyim kalmadı ki. Ne namım kaldı ne itibarım.
O sırık bana üç kurşun sıktı Gevaşlı. Ölmedim. İntikamımı almak için inat ettim, ölmedim. Senin de intikamın için yaşaman lazım.
Tatar'a gönderdiğimiz adamlardan biri. Tatar'ın eline geçmiş herhalde Kirvem.
Ben Tatar'la muhatap olmam gözüm. Yavaşlığı ana ver, o konuşsun.
Söyle Tatar. Ne o Tatar? Kafana mı sıktın?
Kirvenin de, senin de bundan sonra duyacağın tek ses kurşun sesi Gevaşlı.
Hele dur Tatar. Hele dur. Sen o dansöz kıyafetini giyeceksin, o sırıklı karşılıklı oynayacaksın, biz de göreceğiz. Ha, ben müzikten anlamam. Mermi sesiyle oynarım diyorsan o başka, sen bilirsin.
Sizin gözlerinizi oymadan bana uyku haram. İskender'in tek bir gözü için bütün gözlerinizi oyacağım. Etrafına iyi bak Gevaşlı. Mümkünse ezber et. Çünkü bir daha göremeyeceksin.
Beni senden başkası böyle ayağa kaldıramazdı Kirvem. Helal olsun. Büyük adamsın.
Sen ayağa kalktın ya gözüm. Bundan böyle düşmanlarını beraber çiğneyeceğiz. Adam ne demiş? Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.
Haklıydın İskender. Baban kocadı.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.
Bir evladına sahip çıkamadı.
Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme.
Seni o kadar çok seviyorum ki.
Gözümden gönlümden düşen düşene,
Seni kimsenin incitmesine tahammül edemedim.
öksüz başıma gözdağı verme.
Ama benim sevgim seni incitti. Affet bu yaşlı babanı evladım. Şu çektiğin acıyı yaşamak için bir saniye bile düşünmezdim.
Ben yanıldım hayat, vurma yüzüme. Yol verdim sevdanın en delisine.
Başhekimle konuştum.
O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız
En iyi hekimleri seferber etti. Bizi bekliyorlar.
Fuat,
başımı eğdirme benim.
başhekime rica et, bizi başka bir kapıdan alsın.
O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme benim.
Kimsenin oğlumu böyle görmesini istemiyorum.
Ben pişmanım hayat, sorguya çekme. Dilersen infaz et, kar etmez dilime. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı açtırma benim. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı açtırma benim.